Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün maalesef kötü bir haberle karşınızdayım. Hemen konuya geçelim. X yani eski Twitter'da Dead by Daylight Mobile hesabı bir tweet paylaştı. Ve dediler ki Dead by Daylight Mobile 2025'in Ocak ayının 16'sında Play Store ve App Store'dan kaldırılacak. Öyle bir açıklama yaptılar. Ve 2025'in Mart ayının 20'sinde oyun erişilmeyecek hale gelecek ve bir daha oyun oynayamayacaksınız. Özetleyecek olursak 2025'in Ocak ayının 16'sında artık daha oyunu indiremeyeceksiniz. 2025'in Mart ayında da oyunu indirdiyseniz artık oyun oynayamayacaksınız ve erişemeyeceksiniz. Peki bu oyuna o kadar para yatırdınız. Bunlar ne olacak? Eğer PC ya da konsola geçeceksiniz, önünüze bir yazı çıkacak mobile'a, yani mobile sürümüne girdiğiniz anda. Ve ona basmanız gereken tuşu ben size göstereceğim. Türkçe olarak çevirdiğim şeyden de basmanız gereken işte tuşu göstereceğim yine. Oradan konsoldan ya da konsol ya da PC'ye geçip aldığınız şeylerin kristalleri herhalde size aktarılacak. O fotoğrafı buraya koyarım. Açıklamayı da gösteririm hangi tuşa basmanız gerektiğini. 3 tane tuş var zaten. Bence bu konu hakkında konuşayım. Sonra geçiş sağlayacağım oraya. Bence yani Dead by Daylight Mobile'in kaldırılması çok kötü oldu. İnsanların yani oynayacak bilgisayarları ya da konsolları yok. Ya da var ama mobile'dan oynamaları daha çok seviyor. Mobile'dan oynama işte. Bence kötü oldu. Mart ayının 20'sine kadar size oynayabildiğim kadar ve video olarak aktarabildiğim kadar o kadar video çekeceğim ki Dead by Daylight Mobile. Eğer Dead by Daylight Mobile oynayışımı izlemek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Like da atabilirsiniz videoma. Bu arada Dead by Daylight Mobile'e başlayacak olanlar bence şu an indirsin. 16'sında indirilemeyecek. En azından 2 ay falan oynayabilirsiniz. Maalesef yani 2 ay 4 gün oynayabilirsiniz. Bilmiyorum yani paralarım bitti acaba diye düşünüyorum. Neyse.
Eğer kanalıma abone olursanız zaten bu videolardan anında haber olacaksınız. Böyle haberleri gerçekten size çok hızlı bir şekilde paylaşmayı düşünüyorum. Her zaman da öyle yapacağım. Maalesef kapanıyor. Yani bayağı üzüldüm. Eğer oynamayı düşünüyorsanız direkt 16 Ocağa girmeden indirin. Şu an indirebilirsiniz. En azından şu an indirirseniz yani 3 aya yakın bir süre oynayabilirsiniz. O zaman konsola aktarım yapacaksınız. Ne olarak aktarmanız gerek? O videoya geçelim. Ve arkadaşlar fotoğraf da bu. Hemen açıklayayım. 20 Mart 2025'te kapanacaktır diyor. Eğer mobile oyuncuları, Dead by Daylight mobile oyuncuları PC veya konsola geçmek isterse bu oyunda harcadıkları parayı ve kazandıkları XP'yi telafi eden tek seferlik bir hoş geldin paketi alacaklardır. The Entities Realm'da oynamaya devam etmek istiyorsanız kabul ete tıklayın diyor. Bu en sağdaki kabul et olacaktır. Alttaki ya da soldaki değil. Oradan kabul ete tıklayabilirsiniz. İngilizce olaraksa accept diyor. Oradan da kabul ederek tek seferlik hoş geldin paketiyle birlikte oyuna yatırdığınız paraları ve oyunu da oynadığınız ve kazandığınız XP'yi telafi eden bir şey olacak. Eğer PC ve konsola geçeceksiniz, kabul ede basarak halledebilirsiniz. Ve yeniden videoya dönelim. Ve arkadaşlar ben o videoyu izlediniz zaten. Ve ben çok üzüldüm yani böyle bir şey olduğunu. Duyduğum anda direkt üzüldüm. Artık maalesef kalkıyor. PC var, konsol var. Artık maalesef oradan oynayacağız. Keşke mobilden kalkmasaydı. Zaten kalkacağı biraz da olsa belliydi. En son gelen güncelleme Sable güncellemesiydi. Yani ne diyeyim, Dead by Daylight PC sürümüne ya da konsol sürümüne 40 güncelleme gerideyiz yani. Oyunun kendi güncellemeleriyle birlikte 2 ve 8'e de sayarsak bayağı bir gerideyiz. Kısa kısa anlatmaya çalıştığım bir video oldu yani. Bence direkt şu an indirmelisiniz. Eğer yani Dead by Daylight Mobile videolarımı yani videoları izlemek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Çünkü kalkacak, gerçekten çok üzüldüm. Ama bu o Mart'ın 20'sine kadar 2025'in atabildiğim kadar Dead by Daylight videosu atacağım. Yani gerçekten çok üzüldüm. Ve arkadaşlar görüşürüz.